Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bu da Öykü Karta.
Yaşasın, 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 yaşasın.
Hayvanat Bahçesi videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bence kafamı işedi. Gördün mü? Isırıyordu. Hadi gel sevelim. Bayılacağım. <laughs> Bayılacağım. Daha önce hiç aslan sevmemiştim. Hadi gidelim.
Yaşasın, yaşasın.
Öykü balon istiyor. İlk olarak ona bir balon alacağız. O zaman hemen videomuza geçelim. Hangisini istiyorsun?
Bak.
Baykuş mu?
Evet.
Kedi var yukarıda.
Ya.
Bence kedi olanı al.
Hayır.
Sen seç. Tamam, hangisi olsun?
Baykuş.
Baykuş hangisi ya?
Bak.
Aa, bunu mu istiyorsun? Tamam, o kırmızıdan istiyoruz.
Evet. Baykuş, baykuş.
Hani maşa alacaktık?
Ya.
Ben maşa istiyordum. Keşke ben çocuk olsaydım, annem bana alsaydı. Anne sen bana böyle şeyler almıyordun. Niye almıyordun? Almıyordun.
Alıyordum.
Almıyordun. Beni hayvanat bahçesine bir kere götürmüştü küçükken. Ve biletlerimizi aldık, içeri geçtik arkadaşlar.
Uyuyacak, uyuyacak.
Hadi gidelim Öykü. Öykü uyuyacaklar hayvanlar. Hadi gidelim.
Uyuyacak, uyuyacak.
Arkadaşlar bu kız yine oyuncak istiyor. Hayvanat bahçesinde bile oyuncak istiyor ya. Gelsene.
Uyuyacak.
İçeride de vardır, gel.
Burada yok.
Ben gidiyorum, küstüm.
Yok burada. Yok burada.
Bana ne ya? Ben sana her gün oyuncak mı almak zorundayım?
Yok burada.
Ben gidiyorum, bay bay.
Yok burada, yok yok. Yok burada.
Ne oyuncak istiyorsun? Tamam hadi babayla gidin alın.
Yok burada.
Tamam hadi. Hadi gidin alın.
Yok burada.
Ben sizi bekliyorum. Ben gelmem.
Yok burada.
Onu da götür. Görüyorsunuz değil mi? Oyuncak almaya gidiyor. Anne bu kız niye böyle?
Anne bak.
Ne aldın?
Çok
Ne aldın bakayım? Neresi güzel bunun? altmış beş T L'ye mi aldın bunu?
Açayım mı? Açayım mı?
Açalım hadi gel gidelim ama yürüyelim artık. Hayvanlar uyuyacak ya.
Aa, çok güzel.
Bu kadar şey varken gerçekten horoz mı güzel? Bu horoz mu ama? Bir dakika, bu ne? Horoza benziyor. Bu ne? Tavus kuşuymuş. Tavus kuşuymuş. Horoz değilmiş. Nereden bileyim ki? Hayatımda tavus kuşunu her gün görmüyorum yani. Öykü açtım gel.
Geyik.
Açtım gel.
Geyik. Geyik nerede?
Oha arkadaşlar kötü dedim ama içinden çok güzel bir kedi falan bir şey çıktı. Öykü bak. Bence ata da binelim Öykü. Burada ata biniyorlar. Ata binelim mi?
Açsana ay.
Açayım ver. Emin olur. Emin olur. Biz gidiyoruz.
Miau. Miau.
Öykü bak çok güzeller.
Ne?
Bu ne?
Geyik.
Geyik. Geyik değil, geyik. Hadi gidelim. Bir, iki koşalım. Daha neler var neler.
Ama önce bunu kapatmam.
Tamam sen onu kapat. Ben gidiyorum. Bu kız gelmiyor.
Arkadaşlar ceylanmış. Kim buna geyik dedi? Ceylanmış. Öykü bu ceylanmış.
Ya evi de var bunun. Gerçekten ev var.
Gelsene. Seni beklemeyeceğim artık Öykü. Oha arkadaşlar. Bu ne?
Ceylan.
Geyik. İşte bak bu geyik.
Aa, buna bakın.
Öykü gel gel. Öykü gel.
Buna bakın.
Bak geyik. Bir şey diyeceğim, çok güzel.
Buradakine bak. Bu ne?
Öykü bak.
Seveyim mi?
Sevme bence. Ben korktum.
Isırma.
Ama bence yanında olsak şunlarla bize bir tane vurabilir. Güzel mi?
Evet. Seveyim mi?
Sev.
Ama ay bence sevemeyiz.
Neden sevemeyiz? Sev işte. Bence güzel. Ben seveceğim. Boynuzlarını sevebilir miyim? Bana kızmazsan. Çok güzelsin. Seni birazcık seveyim ya. Çok az. Çok az sevebilir miyim? Ay korkuyorum arkadaşlar. Bay bay. Öykü gel.
Bye bye.
Elini ver. Bu neymiş?
Aa, buna buna buna.
Bu neymiş?
Hayır bu.
Lama lama tükürüyor.
Ya.
Lama bu. Kaç. Tükürürse. Lama yazıyor bak.
Tükürmez. Ya gel.
Nasıl ya?
Gelsene.
Hayır, diğeri geyik, beyaz olan lama bak, arkadaki lama. Emin misin?
Ya hadi hadi.
Lama ne yazmışlar?
Hadi.
Ne oldu?
Ya ama bizim yanımıza gelsin.
Gelsin gelsin, çağır o zaman.
Gelmiyor.
Lama lama lama. Ama böyle yapar bak sana. Yapar sana. Tükürür lamalar. Hadi gidelim.
Gelsin. Tamam.
Ben gidiyorum.
Aa!
O ne? Ne gördün?
Çok güzel.
Ne gördün?
Tatlı tatlı.
Neymiş bu?
Baksana tatlı tatlı.
Geyikmiş. Bunların hepsi geyik ya. Arkadaşlar, Öykü geyikmiş. Bu sırada hep geyikler, lamalar falan vardı. Ayı görelim artık, maymun görelim, gel.
Ama bu tükürmüyor mu?
Ben artık ayı görmek istiyorum. Hadi gel.
Ayı yok ama.
Görürüz şimdi. Bak bu da geyik.
Gene mi?
Yine geyik. Geyikleri seviyoruz ama çok geyik gördük. Hadi gel başka bir şeyler görelim. Öykü.
Burada anne, burada hiçbir şey yok.
Öykü bak.
Oya bu ne?
Alpaka.
Aa bakın.
Alpaka. Ya çok güzelsin sen. Öykü çok güzel.
Tükürmez mi?
Ayıcık gibi. Tükürür mü? Lütfen tükürme lütfen. Seni sevmeye geldik. Saçların çok güzel. Öykü gözleri nerede? Öykü gözleri yok.
Evet.
Tüylerden gözü görünmüyor.
Evet.
Çok güzel. Ya nasıl böyle bir şey olabilir? Çok güzel. Değil mi?
Ama yesene çubukları.
Hadi gidelim ya. Başka şeyler de görelim. Bay bay alpaka.
Aa!
Tavuk, karaca.
Bak.
Ne alaka ya?
Şöyle.
Arkadaşlar ya. Size artık burada yazanları söylemeyeceğim ya. Karaca yazıyor, tavuk var içeride. Kulübede karaca varmış sanırım. Tavuğu niye koymuşlar karacanın yanına? Böyle bir şey mi olur? Bu arada Öykü'nün replikleri bunlar. Böyle bir şey mi olur? Çok güzel ya falan. Onun repliklerini yapıyor.
Aa, çok.
Sen nesin?
Ya bak, Tavşan, tavşan.
Tavşan mı? Oha, tavşan mı? Küçük tavşan.
Büyük tavşan, küçük tavşan. Seveyim mi?
Tavşan. Sevebiliriz tavşanı bak. <gasps> Isırabilir parmağını.
Isırmaz.
Bence, bence evimize tavşan alalım mı? Ben tavşan istiyorum.
Tamam.
Ben tavşan istiyorum.
Ayayım bence.
Bana sen doğum günümde tavşan alır mısın?
Tamam, tamam.
Lütfen ama lütfen. Bence önce buraya gidelim. Arkadaşlar aslanların kafesine geldik. İçeri gireceğiz Öykü.
Evet.
Direkt temas edeceğiz. Onlara mama vereceğiz, yem vereceğiz. İnanamıyorum şu an, korkuyorum. Bir şey olur mu? Sen korkmuyor musun?
Hayır.
Hadi o zaman elini ver, koşalım aslanların yanına. Aslan seveceğiz. Şimdi ilgilenen kişi onu oturtmaya çalışıyor.
Bunlar, bunlar şuraya oyun.
Evet, su da içiyorlar, gel. Ben birazcık korkuyorum ama Öykü'ye korkumu yansıtmak istemiyorum çünkü o daha çok korkar.
Ama kaka suyu. Bu kaka suyu yapacağız.
Arkadaşlar ilk defa bir aslanla direkt temas edeceğim. Ya birden bize koşar, bizi ısırırsa? Elini ver.
Yanına gideceğiz.
Alışması lazım bize, alışması lazım. Ben çok korkuyorum arkadaşlar.
Hadi. Hadi, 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 hadi,
Bekle. Elini ver. Ne yap? Öykü'nün heyecanını görüyor musunuz? Onu kedi sanıyor bence. Öykü onu kedi değil.
hadi,
Öykü aslan. Bak bak. Bak ne yapıyor bak.
hadi.
Isıracak. Öykü sevecek misin? Gel. Gel sevelim. Sen çok güzelsin.
Çok korkuyorum.
Korkuyor musun?
Hayır.
Korkacak bir şey yok. Çok güzel. Arkadaşlar sadece altı aylıkmış bebek daha. Senden daha küçük ama kocaman. Senin iki katın. Bu büyüdüğünde kocaman olur biliyor musun?
Evet.
Sevmek istiyor musun? Aslancık biz gidiyoruz. Seni çok sevdik. Bir daha görüşmek üzere. Görüşürüz. Daha önce hiç aslan sevmemiştim çünkü.
Yani kan.
Çok güzel ama tüyleri çok güzel. Şu an kolunu bir kapsa evet video milyon olur arkadaşlar.
Kan
Hadi gidelim. Bir dakika bir dakika.
Bana ver.
Kanala abone olmadıysanız hala gerçekten çok küseceğim.
Bana.
Sizin için aslanın yanına geldim.
Hayır ben tutayım.
Canımı tehlikeye attım ya. Hemen şu an kanala abone olup video like atıyorsunuz.
Hayır ben.
Arkadaşlar aslanın yanından çıktık şimdi. Gidelim maymun falan görelim. Birazdan bizi içeri alırlarsa eğer maymuna kendi ellerimle süt vermek istiyorum. Bakın orada aslan. Aslancık bay bay, görüşürüz.
Hayır.
Seni demin sevmiştim. Tanıştık yani. Beni unutma, yine geleceğim. Öykü büyük aslan. Öykü gel. Bir şey söyleyeceğim. Buna süt verirsem ne olur? Düşünsenize bunun yanına girdiğimi, hayatta girmem. Size ne kadar para teklif etseler bunun yanına girer, onu seversiniz. bir milyon dolar, on milyon dolar.
Ya.
Bence kimse girmez. Öykü gel.
Bu ne?
Büyük aslan, demin sevmiştik ya küçüğünü. Bak bu da büyüğü. O altı aylıktı. Bence bu iki üç yaşında falandır. Merak ettim yaşını.
Yanına değil.
Keşke hayvanların tüm yanına gidelim mi mi? Seni ne yapar biliyor musun? Tek lokmada yer. Ham yapar seni.
Ama bir ben.
Beraber de gitsek beni de yer, seni de yer. Beni yer, yanına atıştırmalık olarak seni yer. Hadi gidelim.
Saçlarımın yeşilliğini görüyor musunuz?
Ya maymun.
Havuza girdim diye oldu Sapanca'da.
Maymun maymun.
Gel maymunlar var, gel. Maymunlar var bak. En son maymunlara ne vermiştik hatırlıyor musun?
He?
Ne vermiştik?
Şeker.
Şekerini yemişlerdi Öykü'nün. Hatırladın mı?
Bunlar ne yok?
Ne yiyorlar ya? Maymun ne yer?
Umut geldi.
Muz yerde hani. Niye başka bir şey yiyorlar? Maymun muz yer ya. Öykü daha yakından maymuna dokunabileceğimiz bir yer varmış. Gel oraya gidelim gel. Oha kaplan mı? Öykü.
Daha büyük.
Daha büyük kaplan.
Bir de ısırabilir ben.
Bizi yer bence. Ben de seni yerim. Çok tatlısın. Yanıma gel. Kaplancık yanıma gel. Yanıma gelmiyor. Kaplan gelirsen bir parmağımı sana verebilirim.
Bence bu seni ısırır.
Eğer kaplan açsa nereni verirsin kaplana yemesi için?
Gel sen şuraya.
Bir şey söylemedi. Geliyor Öykü geliyor. Kaplancık gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma. Seni seviyorum. Bir gelir misin? Wow. Öykü kaplan nasıl ses çıkarıyor? Yap bakalım. Wow. Gel yanına gidelim. O bize gelmiyor.
Hayır ama.
Biz ona gidelim. Gel.
Tamam yanına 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 yanına.
Geldim. Dur dur kaçma ya. Kaçma ya. Seni seveceğim. Dursana. Ya ya kaplan niye kaçıyorsun? Sıkıntıdan ne yapıyor görüyor musunuz? Sıkılıyor hayvan işte. Sıkılıyor hayvanları buraya koyuyorlar. Ben de olsam ben de sıkılırdım. O balon birazdan uçacak gidecek. Uçan balonu. Ver balonu bana.
Bu ne?
Öykü gel. Ah ya buraya kadar geliyor sandım ya. Buraya kadar gelse direkt görürdük ya. Gidelim hadi. Öykü ördeklere bak. Bak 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 bak. Ördek ne yapar?
Bak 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 burada bir şey yazıyor.
Ördek ne yapar? Yılan var. İçeride yılanlar var. Yılanları gezmek ister misin?
Tamam.
Hadi gel gezelim gel.
Ama yılan geldi yılan.
Yılanları gezelim arkadaşlar. Gelin. Gelin gelin yılanlar arkadaşlar. Öykü gel. Arkadaşlar birinin kucağında yılan. Nasıl tutuyor? Arkadaşlar dışarıda yılan. Hayatta tutamam ama gerçekten. Sadece seveceğim. Öykü dokunmak ister misin yılana?
Hayır.
Neden? Gel sadece dokunalım. Çok güzelsin. Dilini falan çıkarır mı? Çıkarıyor. Çok tatlısın. Hayır. <laughs> Boynuma koyayım mı? Hayır ya. Boğarsa. Arkadaşlar çok korkuyorum. Evet. Anneciğim. Arkadaşlar derisi o kadar sert ki. Hadi git, tamam tamam gidebilirsin. Korkuyorum şu anda. Ya! <laughs> Demin bir yılan omzumdaydı. Sen de ister misin Öykü? Bir kere sev bari, bir kere sev. Anne, anne boynuma yılan dolandı demek. Yemin ederim. Vallahi diyorum. Bayılacağım. <laughs> Bayılacağım. Arkadaşlar omzumda hala bir ağırlık var ya. Ben bu psikolojiyi hayatta atlatamam. Kendime gelmem için gerçekten bugünü hafızamdan silmem lazım.
Aa! Yeşil böyle. Horoz Duyma içeride.
Hadi gidelim.
Çöpler bunları.
Yavru aslanın da yanına gidelim. Onu da sevmek istiyorum. Bu arada bu hayvanat bahçesini çok seviyorum arkadaşlar.
Oha!
Her gelişimde böyle hayvanlarla iç içe olabiliyoruz gerçekten.
Bak. Bak anne.
Dokunuyorum, seviyorum ama bir yılana dokunabileceğim asla aklıma gelmezdi. Öykü bak.
Bu ne?
Bak Öykü çok güzel. Bak bebek senin gibi. Bebeği sevelim hadi gel. Bak.
Küpesi de var Öykü.
Bebek gibi. Senin gibi.
Tüfesi nerede?
Küpesi var.
Ay tüfesini vuramadım.
Evet.
Kulakları da var. Kucağına al hadi, hiçbir şey yapmaz.
Senin gibi küpe takmış.
Bak çok hiçbir şey
Kucağına almak ister misin?
Buna bak.
yapmaz.
Hadi gel sevelim. Gel kucağına al, böyle tut.
Hadi abinin kucağına kucağına al.
Tut hadi. Böyle tut.
Baksana.
Gel, gel sarıl. Gel. Sarıl. Çok güzel.
Ayaklarına bak.
Ayakları çok güzel. Sevdin mi?
Ya.
Bu da annesi.
Annesi.
Bu da kardeşi.
Elimi yayadı.
Bu da bebek.
Elimi yayadı.
Gerçekten mi?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Yalasın gene, gene uzat.
Hayır.
Hadi. Bak kardeşinin yanına gitti, gördün mü? Hadi ayıları görelim gel. Ayılar varmış gel. Senin en sevdiğin hayvan ayılar değil miydi?
Ayı geldi.
Nerede bu ayılar?
Ayı, ayı, ayı.
Hadi maymunlar dışarıdaymış gel. Maymunlar dışarıdaymış koş.
Dışarıda.
Arkadaşlar burada hayvanlar tamamen dışarıda geziyor ya.
Dışarıda.
Kafeste değil dışarıda yürürken her an bir aslanla kaplanla karşılaşabiliriz. Ayı dışarıda. Oha ayı mı? Ayı dışarıda nasıl oluyor? Öykü ayı dışarıda.
Yerde duyamadım.
Bak. Gerçekten dışarıda.
Duyamadım.
Bebek ayı. Çok güzel. Öykü bak.
Duyamadım.
Bak bebek ayı gördün mü? Ayı bekliyor. Çok güzel arkadaşlar ya, ben ayının kafesine girmeyi düşünüyordum. Ayı dışarı çıkarmışlar. Öykü biz de sevelim mi? Biz de sevelim gel. Gel sevelim bak ayıcık bak. Tüyleri çok güzel.
Ne yaptı?
Ne yapıyor biliyor musun? Yemek yiyor ayıcık.
Hayır, yaptı.
Çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar. Hadi.
Değil mi?
Gidelim mi? Doydun mu ayıya?
Ama önce yemeğini bitirsin de.
Önce yemeğini yesin. Çok sıkma tamam mı? Sev sadece.
Ayakkabıyı tatlı tatlı.
Evet.
Ay ne yaptı?
Hadi gel. Yemeği bitti bak.
Tamam.
Doydu bak.
Ne mi istiyor? Anlayın.
Çok güzel arkadaşlar.
Ay.
Öykü ayıcık gidiyor. Öykü ayıcık gidiyor. Bak senin gibi küçücük değil mi?
Ay değil mi?
Öykü çok sevdi. Öykü senin kadar ya bu. Gördün mü? Isırıyordu. Öykü seni ısırırsa görürsün. Seni yesin.
Öykü maymun çok güzel. Küçücük, şuna bak. Fıstık. Ne yapıyorsun?
Şu, şu içer mi?
İçer ya, maymunlar da su içer. Her hayvan su içer Öykü.
Şu içmez.
Çok güzel. Bak kuyruğunu tutuyor. Bak.
Şu içmez ki. Bu yer.
Muz da yer. Su da içer. Ama demir havuç vermişlerdi.
Zürafa dövdüm gerçekten. Dövdeyim mi? Zürafa dövmüştüm. Baksana. Dövdüm gerçekten. Çok güzeldi hem. Baksanız.
Öykü zürafa.
Elimizi atayım mı?
Elini uzatma bence. Gel.
Hayır hayır.
Gel seni kucağıma alayım gör. Öykü zürafa yanına geliyor. Ya bir şey yaparsa?
Bir şey yapmaz bıçak.
Nereden biliyorsun ya bir şey yapmayacağını? Öykü kurt var.
Hı?
Arkadaşlar kurt köpeği.
Ne?
Öykü kurt köpeği.
Ne? Ne yapacağız biz bunu?
Ne yapacağız ya? Çok güzel değil mi?
Sevemeyiz.
Sevemezsin. Isırır. Öykü, Öykü ne gördüm? Öykü bu ne? Bu ne? Bu ne?
Flamingo mu?
Flamingo mu? Flamingoya benziyor ama flamingolar daha küçük oluyor bebeğim, bu deve kuşu.
Deve kuşu.
Deve kuşu. Ne gördün?
Çok güzel. Bunlar ne?
Adı ne? Bakalım.
Bilmiyorum.
Çakal.
Çakal.
Çakal bunlar.
Çakal.
Evet. Acaba başka ne var? Ben en çok deve kuşunu gördüm.
Deve Aa!
Çakal onlar. Öykü deve kuşu yara olmuş. Bak. <gasps> Arkadaşlar arkası kuyruğu yara olmuş.
Evet.
Bak yara olmuş kuyruğu. Görmüyorsun.
Uyamaz.
Kesinlikle olamaz dedim.
Ağlıyor baksana.
Ya üzülme. Biz senin için geldik.
Ağlıyor ufulduğu için.
Sen de ufo olsaydın ağlardın. Bak babanın ayağını ısırıyor. Bak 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 babanın ayağını ısırıyor.
Bak bak bak.
Benim de ayağımı ısırsın. Dur dur.
Benim de benim de.
Senin ayağını yer bence.
Yemek.
Senin ayağın küçük diye yer.
Yemek.
Dene bakayım Öykü.
Yemek.
Isıttır, ısıttır. Yanına yaklaş.
Hayır.
Korkuyor. Gel gel tamam gel hadi gel. Başka neler var bakalım.
Bana.
Ceylan bu ceylan.
Ceylan değil ki.
Ceylan. Sırtlanmış.
Bu, bu ayıcık bilmiyorsun değil mi? Ayıcık.
Bilmiyorum, öğret bana.
Ayıcık.
Sen bana öğret. Öykü ne gördüm gel. Kurt. Bir sürü kurt gel. Öykü gel.
Flamingo.
Aa gerçekten flamingo niye pembe değil? Ya biraz pembe. Öykü flamingo. Flamingoları gördün mü bak? Ayakları çok uzun. Ben flamingo çok severim. Öykü flamingo.
Ama kavga ediyorlar bak.
Kavga etmeyin ya. Niye kavga ediyorsunuz?
En güzel flamingo. Bir tane böyle bir şeyde büyüğünü.
Hadi arkadaşlar gidelim, ne görelim neler var bakalım.
Götürüyorlar arkadaşlar. Zaten çok bence işkence etmeyeyim. Yazık yani. Hayvan sevmiyordur böyle insanların kucağında olmayı çok. Sevmek ister misin Öykü? Bay bay. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Gel bakalım fıstığım. Ay. Saçlarım gitti. Aa, Öykü saçlarım gitti. Öykü bak. Öykü gel sev. Sev.
Ama sevemem.
Arkadaşlar kafama ne yaptı? Bir şey diyeceğim, bir şey yaptı.
İşecek. İşecek.
İşemiş olabilir kafama. Islak çünkü.
İşecek.
Elle, elle kafamı.
İşecek.
Kafam ıslak.
İşecek.
İşemiş olabilir. Bence kafama işedi. Severim hayvanları ama kafama işemeseydi iyiydi.
İşecek. İşecek.
Öykü sizce yine ne istiyor? Gelin almazsak ağlar.
İşecek.
Tamam hadi hadi.
İşecek.
İçecek. Sanki gören çocuğa yemin ederim aç bırakıyorum.
İşecek.
Hiçbir şey almıyorum sana. İçecek içecek diye bağırıyor. Hadi git ne istiyorsan al. Koş koş koş.
İşecek.
Koş.
İşecek.
Arkadaşlar bu hayvanat bahçesini çok seviyorum. Gördünüz değil mi? Her hayvanla sarılabildim resmen. Şimdi gidelim bir şeyler yiyelim. Karnım acıktı. Öykü de demin meyve suyu istedi ama orası kapalıydı.
Ne oldu ne?
Gel yemek yemeye gidiyoruz. Gel.
Ama bundan yiyorum.
Ne yiyorsun? Kek. Niye kek yiyorsun? Yemek yiyeceğiz. Hadi yemek yemeye koş. Öykü mavi kuş. Mavi kuş var, gelsene buraya. Öykü, tavus kuşu gördüm. Bak.
Ne oldu?
Tavus kuşu diyorum sana.
Tavuk kuşu.
Evet. Mavi. Mavi.
Biliyorum bu sarı mavi.
Başka ne var acaba? Ne?
Bir şey gördüm ben.
Ne gördün?
Bir şey.
Ne?
Gözünü kapa.
Kapattım. Sürpriz size. Hadi. Sürpriz.
Evet. Bak gerçekten çok güzel.
Çok güzelmiş. Oha. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Gümüş sülün, sülünmüş. Evet görmemiştim. Evet evet görmemiştim. Hadi gidelim yemek yiyelim. Karnım acıktı ne olur ya. Öykü yine ağlıyor. Onun yüzünden konuşamadım ya. Niye ağlıyorsun gene? Ne istiyorsun?
Sıkı.
Hadi gidelim şeker alalım arkadaşlar. Videoyu erken bitirmek zorunda kaldık çünkü şeker diye ağlıyor. Şimdi geri döneceğim bir şeker almaya. Bay bay. Çok duygusal, çok duygusal. Neler aldın?
Bundan bundan.
Bu ne?
Bu patates.
Patates, ben de yiyeyim mi?
Bir, ama sıcak.
Arkadaşlar istediğini yapmayınca nasıl ağlıyor görüyorsunuz değil mi? Her videoda, hatta her çıktığımızda bir şeyler almak zorunda kalıyorum.
Anne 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 anne. Ya. Bye bye. Seviyorum.
Hadi bay bay arkadaşlar, görüşürüz.